Ormanda bir yarış günü, ormanın neşeli sakinleri büyük bir yarış için bir araya geliyor. Her hayvan en hızlı olabilmek için tüm yeteneklerini sergilemeye hazır. Fakat bu yarış sadece hız değil, aynı zamanda kahkaha dolu anılarla dolu. Yarış başlasın ve eğlence başlasın.
Arkadaşlar, büyük yarış için hazır mısınız? En hızlı olan kazanır.
Bu sefer kazanmaya kararlıyım. Kimse beni geçemez.
Kardeşler, yavaş ve sakin olun. Yarışı kazanmanın sırrı bu.
Hey, ben de katılıyorum. Ağaçlardan atlayarak herkesi geçeceğim.
Yarış başlar ve herkes farklı bir yoldan gitmeye çalışır. Tavşan hızlıca koşar, maymun dallardan atlar, fil dev adımlarla yürür ve kaplumbağa yavaş ama kararlı bir şekilde ilerler.
Bu çok kolay olacak.
Tavşan birdenbire büyük bir çamur birikintisine düşer ve çamura saplanır.
Ha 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 ha, tavşan yardım mı lazım?
Maymun hızla dallardan atlar ama bir daldan düşüp yuvarlanır.
Yavaş olun çocuklar. Sakin kalmak önemli.
Fil yavaşça ilerlerken kaplumbağa sessizce onu geçer.
Ula kardeşler, sabır zaferi getirir.
Yarışın sonunda kaplumbağa birinci gelir ve tüm arkadaşları ona katılır.
Kardeşler, önemli olan kazanmaktan çok eğlenmekti.
Hepsi birden kahkahalarla güler ve birlikte yarışın keyfini çıkarırlar.